Kardeşlerim, hangi işse yapacağımız iş, bunu istişare ederek yapmalıyız. Bir aile sulhüne mi gideceksin? Bir çocuğun aklını başına alması için nasihat etmeye mi gideceksin? Bu işle tecrübesi olan birine sor. Nasıl yaparsam faydalı olur. Senin gücün şeytanın çıkardığı fitne ateşini söndürmeye yetmeyebilir. Yetmez. Şeytan çok tecrübeli. Çok, çok kasvetli bir düşman şeytan. Dolayısıyla sen tecrübesini, insanların tecrübelerini değerlendirerek kesinlikle daha güçlü olursun. Kendi başına bunu hallederiz. Canım ne demek lan bunu? Oho, iki tokatla bu işi hallederiz dediğin yerde tokatı yer dönersin. Pişman olursun. İstişare önemli. Çünkü tecrübe bize lazım. Sen 60 yaşındasın, 40 yaşındasın, 100 yaşına göre, 100 yaşındakine göre tecrüben az. Kardeşlerim, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bir insan mısın? Elhamdülillah, oy. O zaman kesinlikle senin yapacağın çok hayırlı işler var. Ve hiçbiri boşa gitmeyecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söz veriyor. Malını kullanabilirsin. Yani bu hayır işleri yapmak için. Malın yok. Dilinle aracı olabilirsin bir işe. Bunu da yapamıyorsun. Fikir verebilirsin. Bu iş böyledir diyebilirsin. İki küsü barıştırabilirsin. Müslümanın mutlu olacağı herhangi bir işi yapabilirsin. Çocuğu mutlu et, ihtiyarı mutlu et. İhtiyar birine git. Selamun aleyküm. Sizi görmek için geldim de. Keşke vaktim olsa akşama kadar otursam de. Çok mutlu olur. O mutluluğu Allah'tan bulacaksın. Sen mümini sevindirdin, o müminin Rabbi de seni sevindirecek. Bir şey öğret. Kur'an öğret, matematik öğret, ayakkabı boyamayı öğret, ütü yapmayı öğret. Yaşlı nenesin. Git ziyarete gittiğin bir yerde, bak ben sana ütü, elektrik çok yakmadan nasıl yapılır ben sana öğreteyim de iyilik yapmış olur. Yahu ütüden de mi sevap çıkar? Hem ne kadar sevap çıkar. Ütü yakar da söndürür de. Kardeşlerim, eğer belli bir yaşa gelmiş mümin olarak ben böyle yapacak bir hayır iş bulamıyordum diyorsan, o zaman bol bol inna lillahi ve inna ileyhi raciun desen. Sen cenazesin bu ümmetin başında çünkü. Kendi duanı kendin oku bari. Odun adam bu ümmette yoktur. Olmaz. Olamaz.
İşe yaramaz adam olamaz bu ümmette. Hepimizin yapacağı bir iş vardır. Hepimizin yapacağı iş vardır. Ben bunu da yapamam diyemeyeceğimiz çok güzel bir iş biliyorum. Abdest alıp, 2 rekat namaz kılıp, ümmetin hastaları için dua edemez mi bir insan? Samimi bir şekilde sen abdest alıp, 2 rekat namaz ahengi yakaladıktan sonra dua edince, ona bir melek amin deme ihtimali yok mu? Ağır hastalıkta inleyen bir çocuğa o meleğin duası isabet edip iyi olma ihtimali yok mu? Hani iyilik yapamazdın? Bunu da yapamıyorsan inna lillahi ve inna ileyhi raciun de bari.